Evet, memeli hayvanlardayız. İnsanı da içine alan bu grup. Zaten insanı incelerken bunların hepsini öğrenmiş olacağız. Vücutları kıllarla kaplı. Bakın, kıllarla kaplı. Bu memelileri ayırt edici özellik kıllarla. Kuşlarda tüy vardı, karıştırmayalım. Fakat yunus ve balinada bu kıllar tabii ki denizdeki hareketi engelleyeceği için bunlar yok olmuş. Bir adaptasyon. Kıllar genelde ısı izolasyonu sağlar. Memeliler sıcak kanlıdırlar. Akciğer solunumu var. Malum bizde olduğu gibi. Akciğerlerde alveoller var. Memelileri ayırt edici özellik bu sorulur. Olgun alyuvarları çekirdeksiz. Evet, bu da ayırt edici özellik. Bu da size sorulur. Kaslı diyafram var. Göğüs ve karın bölgesi arasında. Bu da yine size sorulabilir. Şöyle renklendirelim. Evet, çekirdeksiz alyuvar ve kaslı diyafram. Bunlar soru olarak karşınıza gelir. Kalp dört odalı bizdeki gibi. Vücutta temiz kirli kan ayrı dolaşır. Sıcak kanlıdırlar bizim gibi. Derilerinde ter, yağ ve süt bezleri var. İşte bu süt bezleri, değil mi? Yavrularını emzirirler. Bu da yine memeli hayvanları ayırt eden bir özellik. Boşaltım organları, böbrekler bütün omurgalılarda vardı. Boşaltım atığı üredir insanda olduğu şekliyle. Üreme ve boşaltım sistemleri birbirinden ayrılmıştır. Bir gelişme söz konusu. Çoğunlukla iç döllenme ve iç gelişme var. İç döllenme, iç gelişme. İşte Ornitorex denen vatandaşta yarı kuş yarı memeli. Onda iç döllenme fakat dış gelişme var. İç gelişme olanlarda ne gelişmiştir? Plasenta gelişmiştir. Elbette ki bu plasentada yine memeli hayvanların ayırt edici özelliğidir. Bazı türlerinde ilginç kanguru, koala, keseli sıçanda yavru plasenta çok gelişmediği için yavru daha böyle küçükken alır, keseye konur ve kesede beslenir. Memeliler yavrularını sütle beslerler. Ayırt edici özellik olarak söylemiştik. Ve memeli hayvanlarda yavru bakımı çok uzun sürer. Balina, yarasa, yunus, deniz aslanı, değil mi? Çita, karınca yiyen, koala, kanguru gibi yine ornitorenk memeli hayvanlara örnektir arkadaşlar.